Selam herkes. Bugün CraftRise Creative kendi yerimi tanıtacağım. Başlangıçta direkt göstermek istemedim. O yüzden oraya elmas bloktan bir yer yaptım. O zaman gösterelim. Neyse, burası değil zaten. Arkadaşlar, şimdi buraya geliyoruz. Burada Creative dükkanımız var. Burada insanlara yardımcı oluyoruz. Jeton karşılığıyla yerler yapıyoruz. İnsanları buraya alıyoruz ama buranın daha işletimi bitmedi. Şöyle çatısı. Buralara sandalyeler, koltuklar koyacağız. Ardından ne yapacağız? Kesinlikle insanları buraya çekip şey yapacağız. İşte soracağız hangisini istiyorsunuz diye. Villa, fabrika, dekorasyon, normal evler. Burası fabrikamız bizim. İşte fabrikayı yaptık arkadaşlar. Daha fabrikanın devam edecek tabii ki. Daha işi bitmedi buranın. Burada fabrikanın kirli şeyleri birikiyor. Aşağıdan böyle boru çekildi. Buradan böyle geldi. Buraya çıktı o boru. Buradan geliyor. Buradan yer altına giriyor. Ondan sonra şuraya geliyor. Şuradan yukarı doğru çıkıp ben de çıkayım. Heh, şuradan geliyor. Şurada böyle iki dönüşü var. Ondan sonra buraya bağlanıyor. Kabloyu bağladıktan sonra filtre takıyoruz. Filtre sayesinde de beyaz tabii ki duman yapıyoruz. Ondan sonra burada villamız var arkadaşlar. Şurada böyle korumalarımız. Girişimiz burası. Burada şeyler, posta yeri. Kırmızı haline giriyoruz. Etraf çimen. Direkt bizi salon karşılıyor. Salon içinde mutfak var. Yani Amerikan mutfak oluyor. Burası yatak odası. Burası gardırop. Buraya daha dolap koymadık. Burası şey. Neydi onun ismi? Arkadaşıma sorayım. İsmi neydi?
Hangi?
Bunu. Ama sizde vardı ya, söylesene bunun ismini.
Ranza.
Ha, ranza. İşte oraya tabii bir tane ranza yaptık. Şuradan üst kata... Ha, dur dur. Banyo tuvaleti göstermedik. Buradan içeri giriyoruz. Burada da şu kapını şöyle kırıyorsun, içeri giriyorsun. Böyle garip bir musluğumuz var. Kapat. Kullanmıyoruz. Burada musluk var. Kırmızısı da vardı da kırdım yanlışlıkla. Burada tuvalet. Oh. Şurada elimizi yıkıyoruz. Çöp kutusu burada katlana kadar. Tamam, şimdi ikinci kata geçiyoruz. Bu ne yani? Bunu kim koydu buraya? Koyup da soran ben. Burada direkt bizi bir cam karşılıyor. Şurada güzel çiçeklerimiz. Burada çift girişli bir balkon. Pastalarımız ve çamaşır asacağımız ip.
En ufak detaya kadar yaptık arkadaşlar. Burada bunu görmeyin. <laughs> Burada koltuk, televizyon, masa. Şurada hemen. Ay bismillah. Şunu açıyoruz. Cat dinleyeceğiz biraz. Ah. Bu kötü. Miyav var mı miyav? Sesi açalım. Oldu. Burada tabii ki bilgisayar odası var. Enes Batur abimizin odası. Burada da bir tane ranza. Bu niye hala böyle yapıyor ya? Sıçtım ondan hala. Çocuk gelmiş beni trollemiş oraya köpek. Burada depomuz var işte böyle. Yemeklerimiz. Arkadaşlar çok yemeğimiz var. Bunların hepsini survival'da yaptık. Buradan buraya çıkıyoruz. Tesla'lar. Tabii ki bunlar parayla alındı. Gördüğünüz gibi zaten şu anda az param var. Normalde bu kadar az param olmuyor. Zenginiz kardeşim. Buradan damana da girişi var. İçeriden de giriş var gördünüz. Yani göreceğiniz kadar. Böyle söyleyeyim ben size.
Mükemmel bir arsa oluşturduk buraya. Bu arsayı eğer bulursanız hemen bana mesaj atın. Satıyorum. Bulamazsanız da hafta sonu cumartesi pazar günleri Kemal 8090'a mesaj yazın. Şuradan ismimi de gösteriyorum. Kaydedersiniz artık. Kemal 8090. Tamam. Kendinize iyi bakın. Bay bay.